Sana her zaman ayıracak vaktim var kızım. Söyle.
Ay, uyuyor muydunuz? Ben de sizden bir şey rica edecektim de.
Söyle bakalım.
Ejder amcam benden özür diledi. Ben de affettim. Lütfen o da gelsin bizimle birlikte yaşasın.
Nasıl kandırdın bu kızı? Ona acıklı şeyler anlatıp kendini acındırdın, öyle değil mi?
Amca aşk olsun. Haksızlık ediyorsun bana.
Hiç konuşma. Ben seni iyi tanıyorum. Bu evde kalman için ona yalvardın değil mi?
Yok. Yok dedeciğim, bu benim isteğim. Yıllarca kimsesizdim biliyorsunuz. Ne annem, ne babam, ne akrabalarım vardı. Başkalarının kalabalık ailelerine bakarak özenirdim. Benim sizden, Ejder amcamdan başka kimsem yok. O da bizimle birlikte yaşasın. Lütfen.
Peki. Bu seferlik olur diyorum ama o da benim güzel torunumun hatırı için. Eğer bir saçmalık yaparsan hemen yarın koyarım seni kapının önüne.
Anlaşıldı.
Heh.
Aslan amcam benim. Gel sana bir sarılayım.
İstemem. Aman istemem.
Ya bir sarılalım.
Aman istemem. Tamam. Başımın derdi.